Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir şey açıklayacağım. Ben haftaya, şöyle diyeyim, haftaya canlı yayın açmayı düşünüyorum çarşamba. O zaman canlı yayında sizi beklemek istiyorum. Bir de şimdi birazcık da bunu oynamak istiyorum. Clash Royale. Yani şöyle, haftaya canlı değil, yayın değil, ondan sonraki haftaya canlı yayın yapacağım. Amacım o. Umarım izlemeye gelenler olur. Bu şeyi bunun için açmak istedim. Umarım bunu izleyen vardır. Harikayı koydum. Harika. Harika. Pek de harika geçmedi de. Benim kalem kıtarsa senin kalen de kıtacaktır lan. Evet, prensi koy. Umursamadı bile. Benim sesime ne olduğu bile. Çok iyi değil sanırım. Bilmiyorum. Birkaç kez vurabildi en azından. Şuraya koymam lazım. Oh hell no. İki kart daha eksik. Çok iyi. Prensi koyacağım direkt.
Şu an bilmiyorum. Şu anda hep korumaya odaklandım. Lan. Hayır. Hayır. Evet. Kazanana kadar devam. Arkadan kazananlar. Buradan oyunum. Aa, ben buradakini fulllememişim. Bu benim ana hesap. Bu benim en çok kastım hesap değil ki. Telefon hesabım bu, tablet. <sighs> Tamam, ismimi gördünüz. Yandım ben. Evet, bu tablet hesabım ve ismi de, evet, bu benim gerçek ismim. Ya bu kadar talihsizlik olamaz ya. Bir canlı yayın açalım dedik. Olanlara bak. Bunda oynamış mıyım? Yok. Tamam, bunu oynayacağız. Video kaç? 4 dakika olmuş. Neyse, umurumda değil. Onu istediğiniz kadar bir şey değil ama benim umurumda değil. Ben bu eşyalarla kazanacağım ve görün. Belki görüntüsü yandı. Öfke bastım. Hemen 3x'e, hemen 3x. Çağıramadım değil mi? Oyda açacağım. Domuzları katliam, kraliyet domuzları. Aa, bu bunun işine mi yarıyormuş? Öfkeyi bas gitsin. Buran oldu en azından. Hayır, bir de arkada bekleme.
Katliam domuzları işe yaradı. Tekrar işe yarayacağını düşünüyorum. Niye hepsi ha? <laughs> Bunu ben de istiyorum çünkü. Oo, hadi. Katliam domuz, <laughs> katliam domuzları yeni işte domuzları. İşte domuzları. Adam öyle bir şey yap. İksir birikmesini bekliyorum. Tam birikti. Onların saldırması umurumda mı sanıyor? Doğru sanıyor o zaman. Yıldırım çaksın. Hayır, kaybet. Tekrar söyleyeyim. Haftaya canlı yayın değil, ondan sonraki haftaya çarşambaya unutmazsam canlı yayını açacağım. O haftanın bir günü açacağım ama o garanti. Minecraft canlı yayını açacağım hardcore. İki kez dünya oluşturacağım. İkisini de durdursam. Dondur ya. Kuleyi dondurunca çok iyi oluyor. Bu arada Ramazan ayınız mübarek olsun. Size iyi sevaplar. Ben hafta sonları tutuyorum. Okul günleri pek tutmuyorum. Sınavlar var ayrıca. <sighs> Sınav, sınav, sınav. Bitmiyor şu sınav. Bitmiyor bu sınav. Bitmiyor bu hayat. Gitmiyor bu hayat.
Hemen arkaya git. Sana emrediyorum. Gelsene lan bir sen. Hop. Okçular sıkıntı be aga. Şimdi ben 9 biriktirmeyecek miyim? Ya da 8. Hani 8 biriktirecektim onu. Tamam ödeştik. Bir saniye lan. Obu ben fazla hasar vermişim, haberim yok lan benim. 4 biriktirip de kuleyi donduracaktık. Hemen yedik. Oo. Ben seni buraya çekmez miyim? Ne oldu? Onu attın. Onu attın da ne oldu? Evet, şunu at yine. Domuz binicisini atacağız. Domuz binicisi bize ne yapacak? Onu yanına çekmek hangi aklına geldi? Sen bir don. <laughs> Bir canı var. Bir gramlık canı var. Kasırga atsam gidiyormuş o. Ben onu nasıl becerdim? O bir canı nasıl becerdim? Benim telefon hesabımda para sıkıntım var benim. Evet. Burada var 45.000. Harbiden diyor burada Pank. Pekka. Mini Pekka. Mini Bakka. Mini Kokta. Şimdi. Oha ben daha ne kadar yap. Şöyle ben size şöyle bir bilgi vereyim. Şöyle bir şey var. Ben az şeyleri koyduğum zaman bir iyi hasar vermişim. Şöyle. Şöyle. Çoklu olanları seçiyorum.
Bunu seçmeyeceğim. İnadına. Kaldı çünkü. Tamam, bu sırayla kazanacağım ben maçı. Ben maçı bu sırayla kazanacağım. Kazanacağım. 12 dakika oldu. Zaman çok hızlı bir geçiyor aga. Oğlum bir süreliğine çok iyi gittim ya. Bir süreliğine çok iyi gitmiştim. Bir süreliğine vallahi çok iyi gitmiştim ya. İskelet koy. Şu iskeletten herkes nefret ediyor. Goblin fıçısını al. Şu büyücü gitsin. Ben kullanmayı bilmiyorum sanırım. Al büyücü. Al şu yarasaları da. Bir git başımın belası. Cellat geliyor. Hoş gelmiyorsun. Şimdi buraya. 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 Ya bir yap. Bir tek sen kaldın hacı. Bir tek sen kaldın. Ne yapabilirsin? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Evet, yapabilirmiş. Benim hatam, benim suçum. Benim kararlarım. Kendi ordun tarafından yenilmek nasılmış? Orası bilmezsin değil mi? Yine şunu. Yine şunu. Ne oldu ne oldu? Adam bir geri dönüş efsanesi yazdı bu arada. Adam resmi resmi geri dönüş efsanesi, kastanesi, kestanesi yazdı, filan bir şey yazdı. Çarpılın siz, çarpılın. Koyun şöyle, koyun, koyun. Koyun, koyun Edgar'ı.
O şey iyi ki varmış. Onu iyi ki almışım ben lan. Yoksa yanmıştım. Evet. 80. Mini 4. Şu ordu çok güçsüz onları. Ya şundan var ama veremiyorum. Kart seç. Evet, büyücü bayağı güçlendir, güçlendir. Daha sonra kullanma. <laughs> Ben niye bu hesabı para sıkıntısını koyuyorum ki? Ben harbiden bu hesabı para sıkıntısını gönderiyorum. Gönder. 6 tane. 50 domuzlar iyi olabilir. Bizler iyi de olmuyor. Bir saniye, bir saniye. Burnunu karıştırıyor lan. Evrimliliğinden karıştırsaydı. Ama evrimlisi şeydi. İçinden Mega Pekka nedir ya? Mesela Mega Pekka gerçekten içinden çeviriyor mu? Merak ettim. Evet öyleymiş. Yine öldürüyordu. Evet, hokkabaz. Hokkabaz, hokkabaz. Dinlemeyiz biz hokkabaz. Evet, bunlara basıyorum ben. 3 tane kazanı da basalım. Biliyorum, biliyorum. <laughs> Üçlü anime kızı.
Ben senin 3000 nasıl yapayım? Canım, video bitirmem lazım. Bye. Abone olup da like atın bu arada, video atmıyorum bayağıdır. Üşeniyorum. Atacağım diyorum, atmıyorum.